Sözümüz varsak tam yükselir, doğrulukla gönül beslenir. Birlik olur halkın sesi, Varsak Haber adaletle dirilir.
Tüm Varsak halkını en samimi duygularımla selamlıyorum. Ben Ahmet Müçteba Kuşçu. Varsak Haber ekibinden birisiyim. Bu bölgeye haber niteliğinde 2015 yılından bu yana hizmet etmeye çalışıyoruz. Bu haber niteliğindeki çalışmaların öncesini sayfanın ilk kurucusu Ramazan Aba abimiz başlatmıştı. Biz ondan devraldıktan sonra bu bayrağı biraz daha ileriye taşımak için çaba sarf ediyoruz. Emek sarf ediyoruz. Tanımadığımız bir teyzemiz yolda bizi durdurup bir takım sorular sorabiliyor Varsak Haber'le ilgili. Hiç tanımadığımız bir ablamız bizi arayıp ben gazeteye abone olacağım diyebiliyor. Çarşıdaki arkadaşlarımız arayıp gazeteyi bize de gönderin diyenler oluyor. Tabii biz bundan mutlu oluyoruz. Niye mutlu oluyoruz? Çünkü kendi adımızı ulaştırmadık. Varsak adını ulaştırdık. Tek derdimiz bu. Varsak adı şu an Doğu Garajı'ndaki bir dükkanda gazetesini eline alarak okuyabiliyor. Önemlisi valilik makamında valinin önüne, vali beyin önüne bizim gazetemiz çıktığı zaman konuyor ve vali o gün yerel gazetelerin hepsini kontrol ediyor, okuyor. Bizim bu bölgedeki haberleri alabiliyor. Varsak Haber son bir yıl içerisinde sadece Facebook sayfamızı söylüyorum. 9,5 milyonun üzerinde etkileşimi var. Instagram aynı şekilde, o da 7-8 milyonun üzerinde etkileşimi var. Yani biz toplamda 15-20 milyon kişiye bir sene içerisinde istediğimizi duyurabiliyoruz. Ama Varsak bölgesindeki en yakınımızdaki kişilere maalesef ki sesimizi duyuramıyoruz. Memlekete doğduğumuz, doyduğumuz ve büyük ihtimalle öleceğimiz memlekete hizmet etmek bizim için bir şereftir. Bizi eleştirenler olmuş geçenlerde. Ben bu videoyu çekmemdeki asıl sebebim de bu. Bizi eleştirmişler. Neden eleştirmişler? Niye haberlerimizi ona yaptırıyoruz gibisinden. Kendi aramızdaki problemlerimizi de en yakın zamanda mezarlık problemi çözülecekken Büyükşehir Belediyesi'ndeki görüştükleri makamda konunun bizimle yakından uzaktan alakası olmazken bizi eleştirmek için çekilen resmi Varsak Haber'e atmayalım, kendimiz paylaşalım yorumunu yapmak gerçekten çok bencilce bir harekettir. Bunu kesinlikle tasvip etmiyorum. Biz mezarlık probleminin en başından beri vardık. Sağ olsun Aydoğmuş Mahalle Muhtarımız Serap Hanım, Şelale Mahalle Muhtarımız Durmuş Bilgin, Ayanoğlu Mahalle Muhtarımız Tevrat Bey, Menderes Mahalle Muhtarımız İbrahim Bey, Demirel Mahalle Muhtarımız Ahmet Bey, Altayak Mahalle Muhtarımız Muhammed Bey bu konuda bayağı bir çalışma sergilediler. DS'ye gittiler, ormana gittiler, oradan Büyükşehir'e gittiler. Yapamazsınız. Hatta yazının bir tanesini kendim okudum, mesajı. Uzun dönem muhtarlık düşünen arkadaşlarımız varsa onlar bu konuyla ilgilensin. Biz zamanında çok ilgilendik, yapamadık, siz de yapamazsınız minvalinde konuşmalar sergilediler. Ve bazıları da, bazı arkadaşlarımız da eğer bu mezarlık problemi çözülürse Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz bundan prim yapar, ben buna imza atmıyorum diye söylemlerde bulundular. Çok yazık. Niye yazık? Çünkü mezarlık problemi çözüldüğü zaman bizim buradaki bütün yaşayan insanların problemi çözülmüş olacak. Biz bu bölgede haber yapmaya devam edeceğiz. 2015 yılından 10 yıl geçmiş. 2025 yılındayız. 2035 yılında Ahmet olmayacak belki ama Mustafa bu işe devam edecek. 2050'de Mustafa olmayacak, Hasan olacak. Hasan bu işe devam edecek. Varsak Haber ve biz bunun için çalışıyoruz. Bizim altımızdan biri geldiğinde biz de ona teslim edeceğiz. Ramazan Aba bize teslim etti. Biz bizden sonra bu işi yürütecek kişilere bu işi teslim edip bu bölgedeki yaşayan, Varsak'ta yaşayan ve kendini Varsaklı gibi hisseden bütün insanlara hizmet etmesi için devam ettireceğiz. İstediğiniz kadar eleştiri yapabilirsiniz. Eleştiriler bizi bu işten soğutmaz. Aksine daha kendimize getirir ve daha çok haber yapmamızı sağlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.